Merhaba arkadaşlar, Fatmanın Mutfak Hayatı'na hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalıma, mutfağıma, evime. Fatma Hanım yine hamur başında, yine hamur yoğuracak. Hamur yoğurmayı çok seviyorum. Hamurla uğraşmayı seviyorum. Yemeği de seviyoruz ama çok yemiyoruz. Aşırı böyle çok yapmıyorum. Yoğuralım bakalım Fatma Hanım sonuç ne yapacak? Söylemeyeceğim, böyle bir sürpriz olsun. Bakalım nasıl, ne şekil bir hamur yoğuracak. Birlikte yapalım. İyi seyirler diliyorum size. Bu arada kanalımı izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Zil sesini açarsanız paylaştığım videolar direkt size gelecektir bildiri olarak. Abone olmak ücretsizdir, ücretli değildir. Desteğinizi bekliyorum. Yorum yazın, iyi kötü, abla bu böyle olur, şöyle olur diyebilirsiniz. Tabii ki benim de hatam olabilir. Ne şekilde ne yapıyorum. Bunu yoğuracağım. Bu tarifi de açıklama bölümüne yazacağım. İyi seyirler diliyorum size. Like bırakmayı unutmayın. Şimdi şöyle leğenime göz kararı un koydum. Bir tane bütün hamur mayam var. Bunun yarısını koyacağım. Çok mayalandırmayacağım hamuru. Börek tarzı bir şey yapacağım. Çok mayalandırmadan yapacağım böreği. Şöyle bir yemek kaşığı da toz şeker üzerine döktüm. Direkt maya ile toz şekerin üzerine suyumu dökeceğim. Maya erisin şekerle birlikte. Bir yemek kaşığı da tuz koyacağım ama tuzu mayayla birlikte buluşturmayacağım. Şöyle kenar kısmına dökeceğim. Bir yemek kaşığı da tuz. Direkt mayayla yumurtayı bir araya getirirseniz, maya ile tuzu bir araya getirirseniz mayanın kabarmasını engeller. Ben genelde öyle yapıyorum. Şöyle bir parmak eksik bir su bardağı da sıvı yağ. Onu da yine kenar kısmına dökeceğim. 3 tane yumurtam var. Yumurtanın birini bütün kıracağım. İkisini de beyazını yine içine dökeceğim. Sarısını da üzerine sürmek için ayıracağım. Sarısı da ziyan olmasın. Onu da hamura katalım.
Şöyle bir kenarda dursun yumurtalar. Bunları da alalım hemen. Şimdi hemen hamurumu yoğurmaya başlayalım. Suyum da soğuk su, ılık su da kullanmadım. Soğuk suyla yoğuruyorum. Hamurumu yoğurdum. Şöyle soframı da yine masaya aldım. Şöyle ağzını kapatacağım. Ben bu şekilde bez kapatmayacağım. Burada güzelce birazcık dinlensin. Ondan sonra diğer aşamalara geçeceğim.
Şimdi hamurumu açtım. Şöyle üçgen şeklinde kestim. İçine de sarele koydum. Şöyle kahvaltıda yediğimiz sarele. Kruvasan gibi bir şey yapacağım ben. Yine arasına sürdüğüm çikolata, kahvaltıda yediğimiz çikolatadan.
Şimdi bir tepsisini kruvasan yaptım. 6 tane bezem kaldı. Onu da katmer yapacağım. Şöyle açtım yufkamı. Fırçayla yağlayacağım onu. Çok inceltmedim.
Şimdi bunu dinlemeye bırakacağım. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. Tekrar oklavayla açıp katmer şekline getireceğim. Son bezemi de açtım. Eritmiş olduğum tereyağı, birazcık da sıvı yağ koydum. Şimdi fırçayla bunu içine bir daha tekrar süreceğim. İçine sürdüğüm yağ. Bunlar şimdi güzelce dinlensin. Tekrar bir işlemden geçecek. Katmer haline getireceğim. Ondan sonra tepsiye koyacağım. Birazcık dinlensin. Son yaptığım katmerimi de bu şekil açacağım böyle.
Tekrar birazcık sıvı yağdan fırçayla süreceğim. Şöyle. Şöyle yaptığım kruvasanlardan kabarmış birazcık. Bu şekil yaptım. Şimdi bunlara yumurta süreceğim. Fırınımı da 180 derece ayarlayacağım. Pişirmeye göndereceğim. Üzerine yumurta sürelim. Fırına sürelim. Pişsin. Üzerine yumurta sarısını güzelce sürdüm. Bu çikolatalı kruvasan. Bunu da katmer yaptım. Şöyle bu şekil bıçakla çizdim. Evet, katmerimi pişirdim. Bu şekil. 3 tane katmer yaptım. Bu da kruvasan. Bu çok sıcak. İçinden çikolata çıkmış. Ne diyelim arkadaşlar? Ellerime sağlık. Yiyene de afiyet olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.